Ticaret Bakanlığı marketlerde ve pazar yerlerinde meyve ile sebze satışlarına dair yeni düzenlemeler getirdi. Bu düzenleme kapsamında bazı meyve ve sebzeler artık elle seçilmeyecek, kapalı kutular halinde satılacak. Bakalım vatandaşların bu duruma tepkisi ne olacak? Temmuz ayından itibaren artık bazı meyve ve sebzeler elle dokunulmayacak, kapalı kutu halinde satılacak. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok üzülüşüm. Allah razı olsun onu kim çıkarttıysa. Vay kurban olayım onu çıkarana.
Ticaret Bakanlığı.
Vay kurban olayım, helal olsun o adama. Kimse elini vurmasın. Daha çok hoşuma gidiyor. Vallahi. Allah ne muradı varsa versin.
Doğru bir karar da yine bizim e, vatandaşımız seçmek istiyor. O yüzden onu önünü biraz zor kapatacak.
Ama bu e, iki bin yirmi ikide yürürlüğe girecek ve mecburi bir hale gelecek.
Mesela biz e, direkt üretici olduğumuz için e, dökme satıyoruz. Bir aracı girmesi lazım onun içinde. O da maliyetli olur.
Kötü olur.
Niye siz e, seçerek mi alıyordunuz?
Evet, herkes istediği gibi alıyordu çünkü.
İyi olur aslında da vallahi bilmiyorum. Vatandaş yine de görmeden almıyor yani malı. Çilek falan iyi olur da kimse görmeden.
Zaten çilek de var o meyvelerin arasında.
Kavun falan da sıkıntı yok da kayısı mayısı da iyi olur.
Gayet güzel, yerinde düşünce güzel bir şey. Tabii ki e, koronadan dolayı, varyantlardan dolayı iyi olur. Halkın sağlığı içerisinde için tabii ki iyi olur yani.
Ama bu iki bin yirmi ikide yürürlüğe girecek.
O iki bin yirmi iki altı ay sonra he mi?
Bir sene sonra.
Bir se e, altı ay gitti ya, altı ay kaldı. iki bin yirmi ikiye. Geç kalınır o zamana.